Herkese merhaba. Biz Asya ile bugün havuza geldik. Şimdi kolluklarını taktık. Çocuk havuzun önündeyiz. Asya şimdi havuza girecek. Hazır mısın? Heyecanlı mısın? Hadi bakalım, suya gir bakalım. Hadi elini tutayım. 1, 2, 3. Ay, su güzel mi? Beğendin mi? Yüz bakalım biraz. Biraz yüz bakalım. Efendim? Beğendin mi tatlım? Hadi biraz yüzsene o zaman. Gel onu alalım. Hadi gel. Gel bakalım. Al sen de gemiyi. Doldur, suya koy, bak nasıl yüzecek o. Bak. Ya çok güzel. Gemi batıyor. Aa evet. Çıkar hadi. Yüzdürebilirsin gemiyi. Biraz evet yüzüyor anneciğim. Yakala. Yakala, yakala, yakala. Yakalayabilirsin ama sen onu. Ben mi vereyim? Ben getirdim. Asya gidip almadı. Üşendi galiba. Asyoş. Arkanda da bir gemi var biliyor musun? Bak arkana. Gördün mü gemiyi? Orası çok büyük havuz ama Asya, orada nasıl yüzeceksin? Oraya mı girmek istiyorsun? Biraz bence burada alış. Bak bir abi de geldi arkanda, onunla da oynayabilirsin. İstersen. Asya neden çıktı? Gel bu havuza da bakalım gel. Gel bir buna da bakalım gel. Koşmadan ayaklarımız kaymasın. Bak ablalar yüzüyormuş burada değil mi? Değil mi Asya? Bu havuz çok büyük değil mi? Bak kocaman. Evet kocaman bu havuz.
Çocuğuma.
Ama senin için biraz büyük bence. Evet. Hadi gel.
Sen de.
Hayır burası çok büyük ama Asyoş. Bence küçük havuza gidelim. Buradan mı gireceksin? Buradan. <laughs> Ben girmeyeceğim. Ben seni izleyeceğim bugün.
Şimdi.
Ben girmeyeceğim ama seni izleyeceğim bugün. Bak suya nasıl atlıyorlar arkanda. Efendim küreğini de alabilirsin. Al bak, buradan su alabilirsin evet. Otur istersen oraya.
Ya bak buraya döküyorsun suyu. Ya evet, bravo. Hadi sen de gir. Aç bakalım. Efendim? Onunla su sıçratıyorsun biliyor musun Asya? Lego mu buldun? Evet, Lego. Evet, at bakalım onu suya, yüzsün o. At. At o yüzsün hadi. Aferin sana. Bak orada bir tane daha gemi var.
O dişi.
Evet, o yüzsün.
O büyük.
Evet.
Çok. Çok. Anne.
Evet. Yakaladın mı? Aa, sen de gemiyi al orada. Hı.
Oradan aşağıya şakıyor.
Evet, oradan aşağıya su akıyor.
Şöyle şöyle.
Evet. Ay kurabiye getirmiş arkadaş. İstiyor musun Asya sen de? Ay çok teşekkür ederiz. Ye bakalım. Teşekkür ettin mi? Teşekkür etmedin ama. Aç bakalım. Gel buradan bir gezelim bakalım diğer havuza ne yapıyorlar orada. Yürüyelim bakalım bir. İleride suya atlıyorlar galiba ileride. Öyle mi? Abiler, ablalar bak burada suya mı atlıyorlar? Ay nasıl atlıyorlar suya? <laughs> Sen elindeki kurabiyeyi ye anneciğim ondan sonra.
Tamam.
Hadi bakalım.
Top. Top.
Top mu var?
Top kaç.
Evet abi onu yakalayacak şimdi.
Abi şimdi.
Evet. Gel biz de gidelim oraya gel. Asya koşma. Asya. Hadi gir sen de havuza. Arkadaşının yanına gir. Hadi bakalım. Gir bakalım. Otur sen de otur. Otur. Yardım edeyim mi? Havuza dökülüyor su. Evet oradan geliyor su. Tabancadan çıkıyormuş su bak. Wow! Harika bir şeymiş bu. Gördün mü?
Ben önce abi.
Havaya sıktı. Evet. Havaya sıktı abi suyu.
Zaten bu su tabancası.
Evet su tabancasıymış. Bak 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 bak. Aa, çok güzel.
Bu yüzü.
Evet. Evet. Burayı doldurabilirsin.
Hemen. Birlikte dolduruyorsunuz bak. Aa, hemen doldu hepsi.
Çünkü kova ya, su hemen onu dolduruyor.
Evet, evet. Doğru. Asya kürekle doldurmayı tercih ediyor. <laughs> Aa, hemen suyu boşalttı Asya. Biraz daha doldur o zaman kovanı. Bir daha doldur, bir daha doldur. Bir daha Spiderman'li bir kova bu. Doldur bakalım. Doldur, doldur.
Açıyor.
Evet, havuza atmıyoruz. Doğru anneciğim. Evet, doğru söylüyorsun.
Böyle.
Evet. Doğru söylüyorsun.
Ondan sonra ayar.
Ağlar mı? Üzülür mü? Bunu da doldur. Bir şey değil. Doldurabilirsin onu da, gemiyi de. Onu da doldur. Doldur bakalım. Aferin sana. Havuza bırakabilirsin. O kendi yüzebiliyor, biliyor musun? Gemi kendi yüzebiliyor. Tamam, öyle mi dursun? Ay, iyi yaşa. Ne oldu Asya? Aa, çok yaşa. Üşüdün mü yoksa sen? Üşümedin mi? Hadi gel çıkalım bence. Çıkalım bence, sen hapşurdun. Üşüme, hadi gel çıkalım bence. <laughs> Nasıl atladı?
Bana geldi.
Evet, bana da geldi su. <laughs> Abi atlayınca ikimize de geldi. Evet. Bir de bana bay bay yapar mısın? Kendimiz oynamaya devam edelim. Bay bay. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.